Kazanırım. Sen dua et. ATARÜZGAR ÖZSEYMEN'den hepinize merhaba arkadaşlar. Hani bir şey yapmaya çalışacağım dedim ya. İşte oysa gerçekleşiyor. O gerçekleşiyor arkadaşlar.
This is so lame.
Evet. Evet arkadaşlar. Bugün Edgar'ı altı yüz doksan iki kupa yaptım ki yedi yüz yap, yedi yüzü çabuk yapayım da video kısa olsun diye arkadaşlar. Umarım çok çok eğlenirsiniz. Başlıyorum arkadaşlar. Hemen çift hesaplaşmaya giriyorum. Pardon, hiper şarja girdim yanlışlıkla. Tamam, çift hesaplaşmaya girdim. Şimdi oyun başlasın.
This is so lame.
Arkadaşlar bakın şimdi, bakın Edgar nasıl kasıyorum, Edgar nasıl kasıyorum. Silahşör Edgar çok güçlü. Tabii Yılan Edgar daha güçlü. O eski kostüm ama olsun. Yılan Edgar geri geldiği zaman onu da alacağım. Ve bu arada arkadaşlar her, her videoda söylüyorum. Yılan Edgar geri geldiği zaman Yılan Edgar'ı aldıktan sonra Yılan Edgar'ı maxlayacağımı söylemiştim. Yani Yılan Edgar'ı aldığım o gün videodayken Edgar'ı maxlayacağım. Veya o gün eğer ki babam burada olmazsa videoda olamam ama gene de şey olur.
What the f was that?
Neyse, anlatamam. Zaten biliyorsunuz. Yılan Edgar geri geldiğinde videoda olamasam bile onu alırım ve güç puanlarımı, altınlarımı biriktirir. Babam buraya geldikten sonra tekrar maxlarım.
What the f was that?
Bu arada babam buraya geldikten sonra dedim, Yılan Edgar'ı aldığım zaman babam burada olmazsa Yılan Edgar'ı aldıktan sonra babam geldiği geldikten sonra videoyu çekerim demek istedim.
Leave me alone.
Hani babam gittiğinden dolayı değil, yoksa zaten videoyu nasıl çekeyim? Arkadaşlar umarım çok çok eğlenirsiniz. Şimdi rakipler var. Konuşmayayım da dikkatim dağılmasın.
Leave me alone.
Evet, vuruyoruz.
What the f was that?
Çok vuruyoruz bu arada arkadaşlar.
Countdown to chaos.
Big yikes. Oh, so lame.
Uf, arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Üçüncü olduk. Sıfır kupa geldi. Ama sıkıntı yok.
En azından kupa, kupa gelmedi ama en azından kupa gitmedi.
Boring.
Bu yüzden çok çok güzel oldu. Şükürler olsun. Umarım bu sefer birinci oluruz. Yoksa bir savaş, eğer ki ikinci olursak bir savaş daha kazanmamız gerekir arkadaşlar. Elimizden gelene kadar yapayım, ya ikinci ya birinci olayım.
YOLO, woo.
En azından en kötü ihtimalle ikinci olur, bir savaş daha yapar ikinci ya da birinci olurum. Ama birinci olmaya çalışacağım arkadaşlar. Söz vermedim yedi yüz kupa Edgar yapacağım diye, belki tutamayabilirim diye.
Lagging.
Ama yapabiliyormuşum arkadaşlar. Bunu da görmüş olacağız birazdan. Hani siz diyorsunuz ya abi sen işte her karakteri yedi yüz kupa yapıyorsun, biz yapamıyoruz, biz eziksin, biz ezik miyiz, sen pro musun, sen bizimle alay etme, dalga geçme falan diyorsunuz ama öyle değil arkadaşlar. ATARÜZGAR ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Yani biz, yani ben ATARÜZGAR'ım, siz de ATARÜZGAR'ı izleyensiniz, yani beni izleyensiniz. Bu yüzden biz hepimiz bir ATARÜZGAR ailesiyiz. Yani ben Edgar yedi yüz kupa yaptığımda sizin yedi yüz kupa Edgar'ınız olmasa bile biz hep birlikte bir aileyiz.
Don't make me get Nita.
Bu yüzden benim yedi yüz kupa Edgar'ım olduğunda sizin de artık bir yedi yüz kupa Edgar'ınız olmuş oluyor. Çünkü biz hepimiz bir aileyiz. Bunu sakın unutmayın.
Wow, you are so awesome.
Ben her zaman size destek çıkarım. Elimden geleni yaparım. Çünkü sizi çok seviyorum. Üçüncü oldum. Gene sıfır kupa şey oldu. Ama olsun, sağlık olsun. En azından kupa kaybetmedim diye hala şükrediyorum.
YOLO, woo.
Ama açmayayım şu ağzımı. <laughs> Arkadaşlar biz hepimiz bir aileyiz. Bunu tekrar söyleyeyim. Mega Kumbara'dan da amma mesaj geliyormuş ya. Arkadaşlar bu arada yarın babam gidecek. Sakın üzülmeyin. Çünkü babam tekrar geliyor. Haberiniz olsun. Yani yarın gitse bile iki üç hafta sonra tekrar geliyor arkadaşlar.
Boring.
Takım arkadaşım Amber çıktı. Herhalde bu sefer birinci olur takım. Bakacağız, göreceğiz. Yani arkadaşlar az önce zaten söyledim. Benim yedi yüz kupa o Edgar'ım olduğu zaman siz diyorsunuz ki abi işte benim yedi yüz kupaya Edgar'ım yok, senin var, bizimle alay etme diyorsun. Ama biz, ben sizinle alay etmiyorum. Biz hepimiz bir aileyiz. Bu yüzden sizin yedi yüz kupa Edgar'ınız olmasa bile benim yedi yüz kupa Edgar'ım olduğunda artık sizin de bir yedi yüz kupa Edgar'ınız olmuş olur. Çünkü biz hepimiz bir aileyiz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın.
Big yikes.
Sizi çok çok seviyorum. Bakalım olabilecek miyiz? Konuşunca dikkatim dağılıyor, kusura bakmayın. Ama gene de sizinle, sizinle size güzel bir danışma yapabilmek için konuşmak zorundayım. Çünkü size iyi bir danışma yapayım. Bu güzel bir video olsun, kötü video çekmeyeyim.
Ve tabii ki sizlere iyi örnek olmak için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bu arada çekiliş dedikleri şeyde yalan. Yani sakın inanmayın. Yani insanları kandırıyorlar. Hani eğer ki insanları kandırmasalar bile nereden katılacağınızı bilmiyorsunuz. Belki gerçekten kandırıyorlar. Bastığınızda hesabınız gidecek. Belki de hiç ger- gerçek gerçek söylüyorlardır, doğru söylüyorlardır ama gene, gene de yanlış bir şey yapmayın. Yani bu yüzden çekilişlere katılmak için bıraktıkları linklere sakın tıklamayın arkadaşlar. İşi riske etmeyin. Eski kostümler geri geldiğinde alırsınız arkadaşlar. Umarım durumunuz olur. Gerçekten sizi çok çok seviyorum. Bu arada şu rakipleri yok edebilecek miyiz? Takım arkadaşım ben sen ateşini bas. Ha aferin Amber'cim. Arkadaşlar bu arada şey oluyor. Yani biraz sıkıntıya giriyoruz biz. Böyle çünkü dikkatim dağılıyor. İkinci olduk. Olsun olsun, sağlık olsun. Dedik oraya çıkmış arkadaşlar. Yapma be Supercell, Supercell. Arttı diyeceğim ama altı yüz doksan dokuz kupa oldu. yedi yüz kupa olmamış.
You can't make me!
Sadece bir kupaya kaçtı ama olsun. Çift hesaplaşmada birinci ya da ikinci olduğumda dokuz ya da yedi kupa geldiği zaman yedi yüz, yedi yüz bırak yedi yüzü geçmiş bile olacak arkadaşlar. Yani bu yüzden çok iyi olacak. Sizi çok çok seviyorum. yedi buçuk dakikada video çekiyorum ama bu, tak, ben de Edgar, takım arkadaşım da Edgar çıktı.
You can't make me!
İki Edgar bence çok iyi bir dövüşçü olur yani. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Kaçıyorum çünkü yedi yüz kupa olabileyim.
Don't look at me!
Size de güzel bir video yapabileyim. Baba,
Efendim?
sence dediklerim, sence dediklerimi beğendin mi? Sence güzel bir konuşma yaptım mı? Saygılı yap, saygılı konuşma yaptım mı? Takipçilerim beni beğenir mi?
Harika konuştun babacığım.
Arkadaşlar söylediğim gibi biz hepimiz bir aileyiz. Bu yüzden sakın üzülmeyin. Sizin önünüze geçmeye çalışmak gibi bir amacım kesinlikle ama kesinlikle yok. İstem, istemeden sizi kıracak bir şey yaptıysam da çok çok özür dilerim. Beni ne olur affedin arkadaşlar. Kötü bir şey yaptıysam da, istemeden yaptıysam. Hayır yani yanlışlıkla böyle böyle elim, e, elimdeki şeyleri takipçilerim falan kıskanırsa yani kıskandırıp da onların önüne geçmiş olmak istemiyorum. İstemeden bir hata yaptıysam da çok çok özür diliyorum. İstemeden bir hata yaptıysam da beni affetsinler. Hata yapmış olmak istemiyorum. Ama herkes hata yapabilir. Bu arada istemeden yapmış olurum hata yaparsam. Ama gene de gene de yapmamaya çalışacağım. Çünkü biz hepimiz bir aileyiz arkadaşlar.
Don't touch the scarf!
Bunu zaten az önce söylemiştim. Ama duymayanlar varsa bu sefer duysun.
So unfair!
Neyse tamam. Bu bizim Doktor Edgar takım arkadaşım Doktor Edgar halletti. Takımda üç kişi kaldı. Hadi karşıdaki bir takım daha ölse zaten yeterli yani. Yeterli yani. İlla birinci olacak diye bir kural yok. Takımımız, takımımız, takımımız. Takımımız, takımımız, takımımız. Takımımız, takımımız, takımımız.
Lame.
Takımımız, takımımız, takımımız.
Whatever.
Sıkıntı oluyor. Sıkıntı oluyor.
Git oradan zıpla bir yere kaç. Gazdan kaç. Arkadan kaç. Şu aradan. Heh.
Get away from me!
Ya niye kaçayım? Takım arkadaşım da geldi. Tamam, dalacağım. Dalacağım çünkü başka bir çarem yok. Karşıda iki takım kaldı. Tamam, şu an ölsem de ölmesem de olur ama yine de gel buraya Mete kardeş.
Get away from me!
Arkadaşlar ikinci yerine birinci de oldum. Ve şu an bakayım kaç kupa oldu.
Wait, no,
Edgar yedi yüz sekiz kupa oldu.
YOLO!
Ar- arkadaşlar sizden bu videoya hani hep bin beş yüz iki bin arası like istiyorum.
Woo!
Bazen üç bin istediğim oluyor ama bugün sınırları zorlayacağım. Ve bu videoya üç bin yedi yüz elli like gelir mi arkadaşlar? Bence gelir. Ben size güveniyorum. Sınırları zorluyorum arkadaşlar. Siz yaparsınız. Bu arada like atmak ve abone olmak tamamen ücretsiz. Zil tuşunu hemen açın ki videolarımın bildiriminden haberdar olabilin. Videom gerçekten bu kadardı. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.